Then I'd say that I don't currently have a bad guy.
Merhaba arkadaşlar, Nasıl Çizerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Batman figürü çizeceğiz. Hemen başlayalım. Kağıdımızın orta üst kısmına bir tane yay çiziyoruz arkadaşlar. Bu kafamızın üst kısmını oluşturacak. Yaptık. Şimdi bu yaydan sağa ve sola doğru iki tane dikme çiziyoruz. Bunlar bizim Batman Efendi'nin kulaklarını oluşturacak. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar burada bu iki tane kulağı alıp aşağı çene noktasına doğru getireceğiz. Başlayalım. Bu bir. Bu da iki. Şimdi bu iki noktayı da birbirine birleştirip yüzümüzü tamamlayalım. Bu şekilde. Şimdi bu noktada Batman'in iki tane iri iri büyük gözleri var. Bunları yapalım arkadaşlar. Diğer gözümüzü de yapalım. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar şu alt orta noktasına bir tane nokta bırakalım ve bu noktayı sağa ve sola doğru çizgi çekeceğiz. Yalnız gözümüze değdirmemeye çalışalım. Bu şekilde bir, bu şekilde iki. Şimdi bu yaptığımız çizgileri de aşağıya doğru indiriyoruz. Şimdi biliyorsunuz Batman'in çok sinirli gözleri var. Onun için kaşlarımızı birazcık sinirli görünecek şekilde yapıyoruz. Sanki bir S çiziyormuşuz gibi. Buradan başlayalım bu sefer. Şimdi ağzını çizebiliriz artık arkadaşlar. Kaşlarında olduğu gibi ağzında da bir sinirli ifade bulunuyor Batman'in. Onu yapalım.
Aynı şekilde dişlerinin olduğu yeri de çizip şimdi artık vücudunu çizmeye başlayabiliriz. Araya biraz mesafe koyup aşağıya doğru bir, yine araya biraz mesafe koyup aşağıya doğru 2, aşağı kısımlarını birleştirelim arkadaşlar. Aynı şekilde kalın bir bel kemeri var biliyorsunuz. Onu da yapalım. Şimdi bakın şu noktalara gelecek şekilde artık eline başlayabiliriz. Şu iç taraftan başlayıp şu kemerin alt tarafına gelecek şekilde elimizi çekiyoruz. Şimdi burada yavaşça ilerleyelim. Tam bedeninin orta noktasından kemerin hizasına kadar çekiyoruz arkadaşlar. Burada bir parmağımızı yapalım. Yuvarlak olacak şekilde. Bu bir olsun. Bir tane daha tontik parmağımızı yapalım. Bu seferki yaptığımız parmağı vücuduna yakın yapıyoruz. Aynısını diğer taraftan yapacağız. Yine indirelim arkadaşlar çizgimizi. İç tarafa doğru büyük bir parmak. Sonrasında yine bir tombul parmak. Sonrasında biraz içten gelen bir parmak ve sonuncuyu birleştiriyoruz. İki tarafa da şu yumruk sıkma görüntüsünü verelim. Biliyorsunuz iki elinde de uzunca birer tane eldiven var. Bu izleri de yapalım arkadaşlar. Şimdi bu aşamada çenesinin orta kısmına bir nokta koyun arkadaşlar. İki taraftan gelen çizgileri bu çenesinin ortasında birleştiriyoruz. Sonrasında buraya bir U gibi biraz daha genişini yapalım. Artık Batman figürünü yapmaya başlayabiliriz. Bunu da aşağıya doğru indirelim.
Sağ ve sola doğru Batman figürümüzün kanatlarını açalım. Birazcık şuraya geçecek. Yine burayı da aynı şekilde. Ve bunu geniş bir şekilde aşağıya doğru indiriyoruz arkadaşlar. Burayı da yine aynı şekilde. Şimdi içeriye doğru bir tane yuvarlama yapalım. Şu aşağıya bir tane nokta koyun arkadaşlar. Kolay olsun diye. Bir tane daha kıvırıp buraya birleştiriyoruz. Bir tane daha kıvırıp buraya birleştiriyoruz arkadaşlar. Artık bu aşamada bacaklarımızı yapmaya başlayabiliriz. Aşağıya doğru çekelim arkadaşlar. Her iki taraftan da. Şimdi burada bacak arasında yapacağız. Yalnız o bacak arasından yaptığımız kısım biraz daha uzun olacak. Ayaklarımızı birleştirmek için yaptık. Gördüğünüz gibi biraz daha uzun. Çünkü ayakkabı payını bıraktık orada. Şimdi buradan ayakkabısını yapabiliriz arkadaşlar. Az bir kıvırıp ayağımızı birleştiriyoruz. Az bir kıvırıp ayağımızı birleştirdik arkadaşlar. Şimdi burada artık karizma çizgisini yapabiliriz. Biliyorsunuz ayağının botunda da güzel bir çizgi bulunmakta figür olarak. Son olarak uzunca bir pelerinimiz var biliyorsunuz. Onu yapalım. Her iki tarafa da pelerinimizin çizgisini çekelim arkadaşlar. Ve bu pelerini yay şeklinde içeriye kıvırarak resmimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.